Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir mod ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, biraz kötü bir mod diyebiliriz. Kötü bir örnek modu diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu modda kocamız bizi aldatıyor arkadaşlar. Evet, öyle bir his var. Beni durduk yere denize gönderdi. Dedi ki git biraz güneşlen. Halbuki o benden her zaman beraber gelirdi. Dedi ki git güneşlen, ne yaparsan yap saatlerce orada kal dedi. Saatlerce burada kal ne demek? İnsana aklına hemen bir sürü şey yatıyor değil mi? Biz de onu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Gidip bakacağız evde ne yapıyor bu? Karımı attı, neler var neler yok hep beraber göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi denizdeyiz şu an arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş, arabamız da yok bak şimdi. Arabayı e, oraya koymayı da a, unuttuk arkadaşlar. Ama şimdi biz bir tane zenginiz tabii ki. E, bir tane araç buluruz. Ondan sonra yavaş yavaş eve doğru gideriz arkadaşlar. Bu ne biçim koşuyorsun kız? Şuna bir tane çakal. Allah'ını seversen bir tane. Kız! Yat yere. Anam öldü. Vay kız, sende ne yumruk varmış lan. Yapıştırdım. Adam bile kaçıyor senden. <laughs> Adam bile kaçıyor. Şimdi arkadaşlar isterseniz yavaş yavaş o tarafa gidelim. Ve oradan bir araç alıp eve doğru gidelim. Evin yolunu da bilmiyorum var ya, onu çıkartacağız. Bir, bir türlü bir şekilde çıkartırız arkadaşlar. Şimdi yola doğru gelelim. Parka doğru gelelim daha doğrusu. Ondan sonra oradan da eve doğru yolculuk. Şimdi abla sen niye burada duruyorsun? Sigara mı içiyorsun? Ne yapıyorsun sen? Bak direkt üstüne gideceğim. Öldüm deme.
You ain't no fucking bot. I ain't even tripping on you.
Vay yorum lafı soktu gidiyor. <laughs> Şimdi bakalım arkadaşlar. Gel şu aracı alsam mı? Yok abi, biraz daha böyle sportif araç lazım bize. Öyle dandik mandik arabalarla uğraşamayız. Dur. Ee, Vehicle options, vehicle spawn. Bir tane sportif araba mı alsam? Ne alayım? Sport ya da dur, değişik bir araba olsun değil mi? Sports cars, muscle. Amerikan arabası abi, yapıştır. Şöyle hızlı bir tane alayım mı? Değişik bir araç olsun arkadaşlar. Dur bakayım ne var. Şunlar var. Şu var, bu var. Böyle değişik bir araç olsun ki böyle havalı havalı gidelim. Nasıl eve havalı havalı basacağımız için değişik bir araba olsun. Pick-up'lar var. Şunlar var, bunlar var. Dur bakayım. Yok abi, şu gözüme çarptı, şunu alacağım. Nerede o? Yok yok kız, o arabayı ne yapacaksın? Dur. Değişik bir araba. Değişik. Rengi de güzelmiş ha. Oo, severim. Şimdi evin yolu ne taraftaydı abi? Evin yolu şuradan bir şekilde yukarı çıkacağız. Dur. Şuradan basalım. Buradan yukarı çıktığımız zaten evi buluruz.
Yavaş abla, yavaş yavaş. Şimdi şu yukarıya doğru çıkalım arkadaşlar. Böyle bir büyük yola bir çıkalım ki tam nerede olduğumuzu görürsün. Dur bak, bu büyük yol değil, dur. Bir tane daha var orada kesin. Oradan dönelim. Bura mı? Bu da da pek büyük değil abi. Evi hatırlamıyorum ya nerede olduğunu. Şuradan gideceğim. Evet, güzelim arabanın içine ettik. Bu da ayrı bir mesele ama şöyle gitsek. Buradan büyük ihtimal Michael'ın evine gidiyordur ya. Bas kız! Dur bakalım. Dur bak, silahımızı da falan aldık böyle. Çok pis basacağız ya arkadaşlar. Bu ne kadar zombi gibi kadın yukarıda. Şimdi hatırlamıyorum ki abi. Ev yaklaşıyoruz sanki ya. Uzak değiliz buradan. Sanki böyle bir yerlerdeydi Michael'ın evi. Şuradan yukarı çıksak. Oralar değil mi abi bu? Durun la durun, hepiniz kornaya basmayın. Doğru dürüst araba sürüyorum burada. Şuradan yukarı çıksak. Abi yakınız ha. Buralarda bir yerde Michael'ın evi. Arkada mı kaldı ki? Böyle yerlerdeydi çünkü ev, yanlış hatırlamıyorsam. Yavaş yavaş geliyoruz herhalde abi. Bu değilse öbür yoldur kesin. Vay oğlum, Ferrari gidiyor lan. Ben Ferrari süreceğim. Dur Ferrari. Give me this Ferrari. İnşallah polis gelmez. Ver lan şu Ferrari. İn lan. Böyle arabayı nasıl, sen nereden sürüyorsun lan böyle arabayı? Nereden aldın sen parayı bunu sürmeye? Hah. Polis gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Tamam. Şuradan evet arkadaşlar, sonunda eve geldik. Çaktırmayın, bulamadım. <laughs> Ondan sardırdık ve geldik arkadaşlar eve. Silahlarımız hazır. Her şey hazır. Yavaş yavaş girelim ve bakalım bizim Michael neler çeviriyor. Eve girebilirsek. Açıl lan, aç şurayı. Açmıyor. Yes, thank you. Thank you. Biz de hileyle gireriz. Çaktırma. Girdik. Abi normalde burada bayrak olmazdı. Bu bayraklar ne ya? Bir tanesi İtalyan bayrağı gibi görüyorum. Öbürü de ne bayrağı abi? Mavi Avrupa Birliği bayrağı gibi. Evet. Allah Allah. Avrupa Birliği'nden iki tane kar mı attı abi? <laughs> Ne yaptı? Şu taraflarda bir şey yok değil mi? Bakayım bir önce. Bakmam lazım. Araba maraba var mı karlardan? Arka tarafta bakayım bir şeyler yapıyorlar mı? Çık abi. Kız abla çık çık. Ters söyledim. İçeri girilmiyor. Okey. Şuraya yüzebilir miyiz abi? Abla yüz bir biraz. Oh oh böyle şimdi ferahladın. Tam böyle içeri girmeden önce, baskından önce hafif böyle ferahlamış olduk. Tamam, okey. Şimdi normal olarak evi basabiliriz. Tamam abi. Silahımızı al. Silah hazır abla. Abla değişik bir silah yok mu ya? Hep aynısını alıyoruz. Evet. Bu. O severim. Sessiz sessiz bir de. Hadi bismillah diyoruz arkadaşlar. İçerimize, içeriye girip kocamızı basıyoruz. Buradan da girilmiyor.
Evet, girilmiyor. Demek ki buraya da hileyle gireceğiz. Girdim. Bir değişiklik var. Var. İçki şişeleri aşağıda. Elbise. Ayak... Ulan kaç tane kadın attın? İki ayakkabı burada. İki kadın var ha yukarıda. Mı? Yukarıya doğru götürüyor. Dur bakayım, burada bir şey yok değil mi? O ne lan? Domuz sesi geliyor yemin ediyorum. Yok değil mi kimse bu taraflarda? Garajda hiç kimse yok. Tamam. Lan domuz sesi geldi daha demin. Ya da ben mi ters duydum ya? Vallahi domuz sesi geliyor. Kırılmıyor da. Bak vallahi domuz sesi geliyor ya. Domuz mu var lan? Do- tövbe tövbe. Domuzdan mı aldatıyorsun beni? Kapı açık. İnek mi? İnek mi? Zombi, bu da inek. Allah Allah, ulan ne kadar tuhaf bir şey lan bu ne? Bunlar ne yapıyor lan evde? Abi çok tuhaf ya, domuz sesi geliyor halen. Şurada mı lan yoksa? Açılmıyor burası da. Bizim koca nerede koca? Beni aldatan koca nerede? Aha bura açık. Vallahi ses yaklaştı. Ulan domuz momuz saldırmasın bana, yemin ederim çok pis saldırırım. Dışarıdan geliyor. Tamam, burada bir şey yok. Al sana. Turn the T V diyor. Televizyonu açtık. Turn off abi, git lan. Gir, burada ne var? Burada bir şey yok. Şuradan git. Bu ne, tuvalet. Oo, fırt fıs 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 fıs. Onları da yaptık. Abi nerede bu koca? Anam kapı açıldı lan sanki. Şurada ne var?
Put it away.
Sen ne yapıyorsun lan bu iki karıyla burada? Al işte yakaladım. Bir de nasıl yakaladı lan? İçeri mi girdin? Dur bakayım. Başka var mı burada? Bura açılmıyor. Ne yapıyorsun iki,
Holster it.
iki karıyla ne yapıyorsun burada ha? Cevap ver bana. Bundan bundan ne yapıyorsun? Senin elin nerede? Önce şunu. Sen ne yapıyorsun benim kocamdan? Sus lan.
Oh, I got one too.
Vay, bir tane daha var diyor. Vallahi billahi.
You're an irrelevant prick.
Vay lan. Ben sana C dörtten şimdi görsen gününü. Hem de tam münasip.
You know what? You're a one nasty fuck.
Şimdi seni öyle bir sünnet edeceğim ki göreceksin. Aldatmayı göreceksin sen koçum. Hazır mısın? üç, iki, sünnete hep beraber e, açılış yapıyoruz arkadaşlar. Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Nereye gitti lan? Nereye gitti lan bu? Ana. Abi gitti lan bu. <laughs> Abi biz sadece sünnet edecektik. Adamı öldürdük. Kadını da dirilttik bu arada. Sen niye ölmüyorsun kız? Öl kız. Ölmüyor, şuna bak. Vay be kız sağlam mısın ha? Vay be bayağı kırdık ha. Polis mi? Anam polis geliyor lan arkamdan. Ben evi yakarım. Beni aldatanı ben evini yakarım. Yakarım dedim mi yakarım. Mahvedeceğim lan burayı. Yakarım abi. Bana öyle muhaleme yapmayın. Beni aldattı. Pislik. İtoli. Tövbe tövbe. Al sana ev. Polis de geliyor. Sizi de patlatırım. Al sana ev. Beni aldatmak ha. Al sana. Al. Sana duvar. Duvarda kırdım. Oo bayağı pis kırdım. Salon mu? Al sana salon. Al al al. Al. Ne var burada? Aa, resimlerim varmış. Güzel güzel resimlerim varmış. Al sana resim. Al sana resim. Al sana. Oo her tarafı kıracağım abi. Her tarafı mahvedeceğim. Şu resmi al. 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 Hoşuna gitti mi? Al sana güzelim evini al. Al başına çal. Şurayı da. Polis geliyor. Tamam ben polisi de şimdi öldürürüm. Merak etmeyin. Al sana al. Delirdim, kafayı yedim. Beni aldatırsan böyle olur. Al. Oh, artık bol bol yemek yaparsın. Şimdi sıçtık, polisten kaçacağız. Evet, nasıl kaçacağız abi? Biz dışarı çıktım, hemen bir araç lazım bize. Ee, Ferrari'mizi alalım abi. <laughs> Yandık çünkü. Hepsi dışarıda bizi bekliyor. Vehicle spawn. Ee, sport kart mıydı abi? Who's covering me? Abi ne alsam dur ya. Sport car. Ee, Zentorno değil abi dur. Buradan değil, buradan dışarı çık. Allah be. Bas yavrum. Bula bula bunu buldum lan. Neyse R S'ymiş. Oo sesi güzel lan. Oha. Hadi atla atla kaç atla. Kaç polisten. Çekil lan çekil, beni uğraştırma. Bas şuradan bas. Kim vuruyor? Nereden vurdu? Nerede polis? Polis var. Acayip sesi varmış lan bu araçın. Harbiden feci sesi var ha.
Şunun vallahi feci sesi var. Bu kadar sesi, böyle bir sesi olduğunu bilmiyordum lan bunun. Sesi bir dinleyin abi. Vallahi ben böyle bir arabam olduğunu bilmiyordum ha. <laughs> Çaktırma. Bim oradan geçiyor.
Dummy.
Ben burada namusumu temizledim. Bir şey yapmadım.
Fuck face.
O da gitti. Bas. Bas. Aa! Bas abla bas. Biz burada kötü bir şey yapmadık. Gerçi arkadaşlar öyle öldürme öldürme sakın ha. Şaka maka yapıyoruz. Oyun bu. Ciddiye alıp da şey yapmayın. Her şey adalet. Onlar şey yapar.
You jerk.
Sakın yani böyle e, böyle pis şeylerle uğraşmayın tabii ki. Bu oyun arkadaşlar. Örnek almayın yani. Bas yavrum. Ha, yavrum diyorum. Gerçekten yavrum la kadın. <laughs> Çaktırma. Bas Allah polis.
Shit stick. Idiot.
Bas abla bas. Bas, hepsi arkamızda bas. Of be. What jump stunt diyor. Şuradan git. Orada polis var. Of be, stunt'a bak. Of be. <laughs> Stunt da yapamıyoruz ama. O da ayrı bir mesele. Bas yavrum. Havalimanı ne tarafta? Nasıl görmedim ben o araçı ya? Havalimanı, havalimanı, havalimanı. Aha, havalimanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Orada uçağımızı alıp kaçmamız lazım bu ülkeden. Böyle bir koca pis kocanın peşinden koşmak istemiyorum. Öldürdüm, kaçıyorum şimdi. İki kara atmış. Tanesi de yetmiyor. Bir de diyorum bana böyle pislik yaptın diyorum. Öbürünü öldürüyorum, daha bir tane daha var diyor. Pislik. O SWAT geldi lan. Ta SWAT'a kadar gelmişiz ha. O önümde. Aa! Of be, son anda kurtulduk. Bas abla. Bas bas bas. Lan sen niye niye ha?
Gee, my car.
Şuradan git, şuradan git, şuradan git, bas. Önümden çekil yavrum. Of be, çok pis girdim abi. Geç, çekilin lan, çekilin, biz burada işimiz var, çekilin. L I P D diyor, biz bize uçak lazım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yavaşla, yavaşla. Oo, hızlı gitme. Aman aman aman. Bas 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 bas. Aha, uçak daha gelmiş. Ne bu? Turkish Airlines. Bas. Koş. Şöyle vurayım da dursun. Dur lan. Durdu. Tamam, çok güzel.
Kız bas. Hızlan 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 hızlan. Hadi yapabilirsin. Büyük uçağı kaçırıyoruz hadi. Kaldır. Kaldır. Hadi. Aa, yapabilirsin. Yaptın mı? Yaptım hadi. Hadi. Hadi be. Allah rahmet eylesin. Tam uçuyorduk abi. Tam kaldırdıydık gitti. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Olmadı ama e, aldatma modunda görmüş oldunuz arkadaşlar. Değişik bir moddu. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.